Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle çok güzel bir şal örneği göstermek istiyorum. Ee, yapılışı oldukça basit, güzel bir örnek. Şöyle arkadaşlar ipini de göstereyim. Ben bunu şu lila iple ördüm. Numarasını da göstereyim sizlere. Şöyle bu ne, e, bu renk numarasına sahip Alize Diva ipiyle ördüm arkadaşlar. Güzel bir ip, şallarda kullanabileceğiniz hoş bir ip bu da. Ee, ben bundan bayağı bir şal örmüştüm zamanında. Gerçekten güzel. Bakın böyle ütülendiği zaman ben bir parçayı da sizin için ütüledim. Şöyle tiril tiril duran güzel bir ip. Bununla örebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir şal olacak arkadaşlar. Şal da olabilir, boyunluk da yapabilirsiniz. Artık sizin zevkinize kalmış, isteğinize. Ee, şu anda ip olarak ben lif ipiyle yapacağım bunu. Size modelini çıkarmak için. Çünkü bu Alize Diva iplerini ütülemediğiniz zaman e, birbirini topluyor. Şöyle bir iç içe girme şeyi var. O yüzden şimdi hani daha rahat olsun diye lif ipiyle göstereceğim. Ee, bunun yine uçlarına püskül yapabilirsiniz. Şöyle uç kısımlarına sadece bittikten sonra. E, veyahut da her bir e, şu her bir boşluğa yine püsküller yaparak bu şalı bitirebilirsiniz. E, o şekilde olabilir kenarları. Yine üst tarafının bitmişini e, bu, bu şekilde de bırakabilirsiniz. Veya buralara yani şöyle hani üçlü zincirler çekerek şöyle pırpır yapabilirsiniz. üç zincir, altı zincir çekip yine buraya batıp, altı zincir çekip buraya batıp o şekilde de bu üst kısmını bitirebilirsiniz. Yani ben sadece şu, şu anda şu modeli size göstermek istiyorum. Hani çok soruluyor kenarına ne yapabilirim, bitmişi nasıl olabilir diye. Bunlar sadece fikir arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde bitirebilirsiniz. Ve e, bu model yapıldıkça şöyle yanlara doğru hafif genişleyen bir model arkadaşlar. Hani e, şöyle üç e, şu kısım, bu kısım ördükçe böyle hani ördükçe uzadıkça şuralar daha çok genişliyor. Şöyle e, enlemesine genişleyen bir model. O yüzden onu da hesaba katarak e, örerseniz boyutunu da siz kendi omzunuza göre boy, e, boyunluk yapacaksanız işte boynunuzu hani böyle dolayarak ona göre ölçü e, alabilirsiniz. Ölçüsünü de o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsi birer fikir. Tığım sıfır numara iki nokta on milim kalınlığında tığla ördüm ben bunu, bu parçayı. Şimdiki zaten öreceğim de yine aynı tığla öreceğim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımı beğenip paylaşırsanız ve tabii ki çok, e, yorumlarınızı da yine e, alt tarafta yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçelim. Şöyle e, sekiz tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, zincir çektim. Ve zincirin en başındaki en baştaki zincirin içerisinden geçiyorum. Şöyle bir halka oluşturduk. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. beş tane zincir çekiyorum. Üzerine tığımın üzerine iki defa doluyorum. Oluşturmuş olduğumuz halkanın içerisine geçtim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olacak şekilde yapmış olduğum trabzanı dört sefer, e, dört seferde çıktım. Tekrar iki kez doluyorum üzerine ve yine aynı yere önce bir, iki, iki, iki olacak şekilde çıktım arkadaşlar. Tekrar iki kez doladım. Aynı yere bir, iki, iki, iki olacak şekilde çıktım. Baştaki zincirle birlikte bakın dört tane trabzanımız oluştu. Daha sonra ortaya üç tane zincir çekiyorum. Tekrar üzerine iki kez doluyorum ve aynı yere yine önce bir, iki, iki, iki olacak şekilde çıktım. Tekrar doladım. İki kez doluyoruz. dört seferde çıkıyoruz arkadaşlar. üç ve son bir kez daha yapacağız bunu. Evet. Bakın bir tane yuva oluşturduktan sonra dörder trabzan yaptık ve arada üç tane zincirimiz vardı. Şimdi altı tane zincir çekeceğiz. Bir üst sıraya geçmek için bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, döndüm. Üzerine bir kez alıyorum bu kez ve şuradaki iki trabzanın arasındaki boşluktan geçtim ve bir, iki, üç defada çıktım.
Tekrar altı zincir, üç, dört, beş, altı, ortadaki üç zincir çekmiş olduğumuz yere şöyle sık iğne ile tutturdum. Tekrar dört, beş, altı zincir çekiyorum. Üzerine bir kez doladım. Bu kez en sondaki iki trabzanın arasındaki boşluktan geçtim ve önce bir, iki, iki olacak şekilde üç defa da çıktım. Arada üç zincir, üzerine bir kez alıyorum. Tekrar aynı yere geçtim ve yine bir, iki, iki, üç seferde çıktım. İkinci sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve dönüyorum. Üzerine iki kez aldım. Hemen yanımdaki yuvaya yine iki kez dolayıp dört seferde çıkmış olduğum trabzanlardan üç tane yapıyorum. Evet, bir tanesi kaçtı. iki, üç. Bakın baştaki zincirimizle birlikte yine dört tane trabzanım oldu. Şöyle. Şimdi yine arada üç tane zincir çekeceğim. Ve yine iki kez doladım. Aynı yere arkadaşlar üç tane daha trabzan yapıyorum. iki, bir tane daha yapacağız. üç. Şöyle üç tane trabzan yaptıktan sonra bakın buradaki çekmiş olduğum altı tane zincirin hemen içerisinden geçtim ve sık iğne ile şöyle yapmış olduğum trabzanlarımı tutturdum ve dördüncü trabzanımız da buradaki zincirimiz oldu. Burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Karşıdaki zincirin içerisinden arkadaşlar bakın bu şekilde geçtim ve sık iğne ile burayı da tutturdum. Bakın görüntümüz bu şekilde. Üzerine iki kez alıyorum ve sondaki yuvaya geçiyorum. Burada şöyle iki, üç. Bakın buradaki zincirle birlikte yine dört tane trabzan oluşturduk. Ve yine üç tane zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Aynı yere devam ediyoruz buradan. bir, iki, üç ve son bir kez daha. Evet, bakın bu şekilde şöyle bir görüntümüz olacak. Yani yapraklarımızın her birinde dörder tane trabzanımız olacak arkadaşlar. Bu şekilde e, yapraklarımızı yapacağız. Ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Şimdi yine bir üst sıraya geçeceğiz. Döndüm. Üzerine bir kez alıyorum. Bakın yine iki tane trabzanın arasından geçiyorum. Buraya hemen ilk yuvayı oluşturuyoruz. üç seferde çıkıyorum arkadaşlar. Üzerine bir kez aldıklarımı üç seferde, iki kez aldıklarımı dört seferde çıkıyorum. Şimdi buraya altı tane zincir çekeceğim. dört, beş, altı ve şuradaki e, arada üç tane zincir çekmiş olduğum yere bakın böyle sık iğne ile sabitledim. Tekrar altı zincir, dört, beş, altı, üzerine bir kez alıyorum. Bakın şu arada üç tane zincir çekmiş olduğumuz yere bir tane yuva oluşturacağız. Hemen üç seferde çıkıyorum. Tekrar üç zincir, bir kez doladım. Yine aynı yere arkadaşlar üç tane pardon üç kez de çıktığımız trabzanımızı oluşturduk. Bakın buraya bir tane yuva oluşturdum. Bir tane de burada, bir tane de sonunda oluşturacağız ve üç tane yuvamız oluşacak bir üst sırada. altı zincir çektim. Araya sabitledim arkadaşlar. Tekrar altı zincir ve yine ilk trabzanla ikinci trabzanın hemen arasından geçiyorum. Şöyle birinci trabzanımı yaptım. Arada üç zincir. Üzerine bir kez aldım yine. Aynı yere bir trabzan daha yapıp bakın üçüncü yuvayı da bu şekilde oluşturdum. bir, iki, üç. Bir üst sıradayız şimdi de. Yani üçüncü yapraklarımızı yapacağımız sıradayız. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip dönüyorum. Burası e, şalımızın ön yüzü. Şöyle hemen biraz ip alalım.
beş tane zincir çektik. Üzerine iki kez doluyorum, yine yaprak yapacağız arkadaşlar. Ve alttaki yuvaya dört defada çıkacağımız ilk trabzanımı yaptım. Tekrar iki tane doluyorum ve ikinci trabzanı yapıyorum. Tekrar iki kez doladım. Üçüncü trabzanı yaptım. Arkadaşlar döndükten sonra bakın şurada ilk e, zincirimiz trabzan olarak sayılacak. Ve yanındaki trabzanlar, e, trabzanlarla birlikte dört tane trabzanımız olacak. Arada üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere yine üç tane trabzan yapacağız. İkişer kez dolayacağız tabii ki. Şöyle bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Şimdi buradaki zincire, zincirin içerisinden geçiyorum ve sık iğne ile tutturdum. İlk yaprağımı oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci zincirin içerisinden geçiyorum. Sık iğne ile orayı da o şekilde tutturacağız arkadaşlar. Daha sonra yine iki kez dolayıp yine yuvanın içerisine yaprakları yapmaya devam edelim. Bakın buradaki zincir trabzandan saydığımız için dört tane oldu. Arada üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere üç tane daha trabzan yapacağız. üç tane trabzanımızı da yaptık. Şöyle hemen yandaki zincirin içerisinden geçtim. Tutturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine yan, yan tarafındaki zincire geçiyorum. Orayı da tutturuyorum arkadaşlar ve buradaki yuvamıza yine bu şekilde yaprağımızı yapalım.
Evet, bakın. Şöyle üçüncü yaprak kısmımızı da bitirdik. Artık bu saatten sonra modelimiz çıktı. iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip bir üst sıraya geçtik. Bir kez üzerine doluyorum. Yine iki e, trabzan arasına yuva yaparak bir üst sıraya geçiyoruz arkadaşlar. altı zincir. Tekrar bakın ortadaki üç zinciri sık iğne ile tutturdum. Yine altı zincir. Yani bir sırada yuvaları oluşturuyoruz. Ee, diğer sırada yaprakları tamamlıyoruz arkadaşlar. Üzerine bir kez alıyorum. Bakın bu aralara yuva oluşturacağız. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir üzerine alıyorum. Bakın iki yaprak arasındaki buradaki yuvalara bir üst sırada yaprak yapabilmek için üzerine yeni yaprak yuvası oluşturuyorum. üç defa da çıktığımız trabzanlarımızı yapıyoruz yani. Ve tabii ki sıra sonunda, sıra başında da yine yuvaları yapmayı unutmuyoruz. dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine sıra, sıranın sonunda iki trabzan arasına bir tane de yuvayı buraya yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sıra sonlarında, evet, sıra sonlarında ve başlarında da her e, döndüğümüzde yuvaları yapacağız. Ve iki yaprak arasındaki bu boşluklara yine üstte yaprak e, yapabilmek için bu şekilde yuva oluşturacağız arkadaşlar. Şöyle daha net göstereyim. Ve daha sonra yine altı tane zincir, beş tane zincir çekerek yaprak yapmaya başlayacağız. Şöyle. Bunları yine dolduracağız yapraklarla. Aralardaki yine üç tane zincirimizi de unutmayalım. Hemen şöyle bir kez daha göstereceğim.
bir, iki, üç zincir çekiyorum aralarda. iki, üç tane, şöyle üç tane trabzandan sonra hemen zincirin içerisinden geçiyorum. Tutturdum. bir, iki, üç tane zincir çektim ve karşıya geçtim. Evet. Üst sıramız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle. Dediğim gibi yaptıkça kenarlara doğru genişleyen bir model. Ee, başlamadan bunu söyleyeyim ki ona göre siz de e, o şekilde kendinizi ayarlayın. Ve bittikten sonra şöyle güzel bir ütü yaparsanız, hani çok bastırmadan ütünüzün böyle kısık düşük ayarında e, bir ütü yaparsanız eğer, tabii ben bunu şey, e, Alize Diva ipleri için söylüyorum. Bu şekilde güzel bir görüntüsü olacak. Bakın böyle bıraktığımda kendi kendine e, tiril tiril duran bir model olacak arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Abonelikler ücretsiz. Bana destek amaçlı abone olacaksınız. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Tabii ki güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.